Little pig.
Surprise, motherfucker.
Herkese merhaba arkadaşlar, bugün Outlast oynuyoruz. Outlast'ın birinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu arada biraz müziği kısmam lazım. Neredeydi bu? Nerede? Evet, burada. Biraz kısalım ki arkadaşlar sesim gelsin. Evet, tam ekrandan çıktın geri zekalı. Hah, tamam. Evet, sesle kıstık. Arkadaşlar ben birazcık New Game'den Whistleblower oynamıştım. Oynadım ve bir hafta boyunca yatamadım. Altıma sıçtım yani. O gitti o gidiş yani. Ama ben normal Outlast hiç oynamadım ve ilk oynayışımı da kameranın karşısında oynamaya karar verdim ve başlayacağız. Ben birazcık Whistleblower oynamıştım ve altıma sıçtım dediğim gibi. Ama Outlast yani normal Outlast nasıl bir şey hiç bilmiyorum. O yüzden normalde oynayacağım arkadaşlar. Hiç zora gelemem gerçekten. Çok korkuyorum. Yani bu o kadar korkunç değil diyorlar ama Whistleblower çok korkunçtu be. Adam karşıma çıkıyor, testereyle beni kovalıyor yani. O kadar bir şey yani.
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for livestock behavior and encouraged ranchers and breeders to attend this weekend's seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
Evet. Bu da sanki onun gibi başlangıcı var herhalde. Öyle yani onun başlangıcında bir bilgisayarda bir şey yazıyorduk herhalde. Bu nasıl bir şey hiç bilmiyorum şu anda.
And if you're out late tonight, you may catch them while flying helicopters near Silverthorne and Leadville.
Araba sürüyor herhalde, kendisi kontrol ediyor. Bir şey yapmıyoruz. Baya baya gidecek. Herhalde arkadaşlar şuradaki malikaneye gidiyoruz.
Seems the Arapaho Park Services will be spraying for infestation of box elder bugs.
Hadi bakalım. Ne yapacağız artık.
But do keep all pets and children indoors between now.
Bu arada FM radyo sanıyormuş ha. Hadi ya, büyük ihtimalle ESC'ye basıp. Aa, ESC şey yapmıyormuş ya. Ne yazıyor burada? Mallar biraz daha bir şey yazıyor da okuyalım. Hadi bakalım. Göreceğiz değil mi? Geç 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 geç. Tamam. Ne alıyoruz? <clears throat> Kamera var mı ya burada? Kamera yok herhalde. Biz böyle gidiyoruz. Aa, varmış. Evet. Evet, notumuz da bu. Ne diyor? September ne diyor? 17. Ben bunun notunu unuttum. Ben hiç okumayacağım. Hiç riske giremem yani. Beynimi yakabilirim arkadaşlar. Her şeye bir ne diyecektim lan? Ha tamam. Kamerayı aldık. Bu arada da oyun kasmaya başladı herhalde. Ha, kasmıyor. Yok, oyun yanlışmış beyler. Ya biraz bakkala gitseydim piyasa ekibiyle ben ne yapacağım ya? Hay hayvan ya. Aşağıdan hepsi seni. Oraya gelemem. Gör. Hadi. Gidiyoruz.
Kamerayı ayarla. Oo. Ne yapacağım? Şuradan giriş var mı? Ha, bu açmıyor ya. Şurada var mı? Aha var. Allah'a geliyor. Ne yapacağım ben? Koş şuradan koş. Arkadan bir şey. Lan bu ne? Ne oluyor lan? Bak bir ara midem kalktı lan. Lan. Lan ya. Ama şuradan giriyor mu bu arada? Kapı falan kesin kilitlidir ya. Bakacağım. Kilitli. Puh, açık olsa şaşardım zaten. Zekalı. Bir kere açık bırakın lan. Hadi gidiyordu. Burada bir yer var mı? Duvara tırmanacağım. Ama bak burada kapı var. Ne yapıyor? Açayım. Eğileceğiz herhalde. Ama bak kapı var ha. Oo. Gireyim mi ki? Korkuyorum lan. Nasıl şimdi vallahi korkuyorum ya. Hadi giriyorum. Giriyorum beyler. Gerizekalı zaten kapalıymış lan. Ne yapacağım şimdi? Şurada merdiven var. Çıkalım bakalım ne yapacağız. Lan. Doğru lan bak müziği verme oğlum. Bir git şu müziği verme bana. Çık şuradan. Tam şuradan gözlerimde bir şey yok herhalde. <clears throat> Lan bir git. Ha. Lan. Lan elektrik. Eğer korku başlıyor. Biraz korkunç değile benziyor ama. Açayım mı lan? Herhalde bir şey yok. Açayım lan. Lan Allah'ım ne oluyor ya? Allah'ım. Bak bir ses geliyor. Bak kapıdan bir şey. Kapıdan bir şey gelmesin lan. Bak vallahi korkarım. Lan. Lan. Git. Gelme. Öndesin lan. Bak. Lan. Kusura bakmayın arkadaşlar, o bölümü kesmek zorunda kaldım. Korkudan sandalyeden düştüm. Allah belanı ya. Bütün seslerim gitmişti. Allah'tan montaj var. Evet kusura bakmayın, o bölümü gösteremedim yani. Sandalyeden düştüğüm için onu almam lazımdı o bölümü. Gösterseydim komik bir düşer yani. Ne diyor? Ben modları vallahi hiç okumayacağım ya. Yani hiç anlamıyorum. Bir bok anlamıyorum ya. İnsan Türkçe yazar lan. Nasıl siktiğim lan?
Ananı sikeyim, burada bir şey var. Çok korktum. Çok korktum lan, çok korktum. Amına kodum. Pepsi. Pepsi. Yaşatır beni Pepsi. Bir şey yok mu ya burada, pil pil. Bana pil lazım hadi. Bak pil çok kullanıyorum ben. Pil de koymamışlar ki arkadaş, ne yapacağım ya? Şuna tırman amına koyayım, ben ne yapayım ya? Burada kapalı herhalde. Evet kapalıymış. Ne vardı? Şurada bir şey var. Aha ananı sikeyim, çıktı lan. Amına koyayım, niye çıkıyor, niye geliyor? Geri zekalı. Allah müzik müzik geliyor. Kesin burada bir şey olacak hacı. Ah tamam, iniyorum bak. İndim bak, sakın bir şey gelme. Aha kapı var. Kapalı lan. Bu ne lan? Burada bir şey var mı? Oğlum ben ne yapacağım bunu? Tamam şurada kapı var. Gireyim bari. Oğlum sikeyim seni. Allah'ını sikeyim. Bunu sikeyim senin. Allah belanı versin. Şerefsiz, daha yeni zannedilmiştim. Sen ne ayaksın lan? Şerefsiz ödümü kopardı ya. Lan git buradan, başka bir çıkış olması lazım beyler buranın ya. Ananı sikeyim. Böyle burada çıkış yok ki ya. Ya ne yapacağım ya? Bileyim mi ki? Bak kapı da açık kaldı. Şöyle bir çömeyim bari. Aa bir şey yok herhalde. Ben buradan gideceğiz herhalde. Amına kodum ödüm koptu lan. Şerefsiz orospu. Bak bak adam kendini asmış. Filmeli yok mu lan? Bizim adam soluğu ağzına şey yaptı. Diyemedim yapamıyorum. Aa burada bir şey var. Ne lan o? Şerefsiz! Şerefsizim böyle. Lan! Yani o ne? O ne lan? Ay ananı. Herhalde ben buraya korkacağım. Seni kontrolüne başlatma, ben burada öldüm. Amına kodum o malı yerine yere öttün. Allah'tan orada bir şey var. Yemin ediyorum bak orada bir şey vardı hadi. Oo, ne lan? Siktir be. Bu ne lan? Adamın gövdesi kalmış oğlum, bu ne? Ya iğrenç oğlum ya. Bu sanırım Whistleblower gibi herhalde.
Lan lan bu ne? Bu ne lan? Bir şey yok mu? Tamam tamam iyiymiş. Hayır, kopturup gidiyoruz beyler.
Little pig.
Allah belanı versin şerefsiz. Allah'ım ya. O neydi lan? Ananı. Oğlum pis sikeyim.
And who are you then?
Sıfat ne lan? Gözünün altı morarmış. Tipsiz orospu çocuğu. Aklımı alın lan. Şerefsiz.
I see.
Kamera açma lan. Şarjımı bitiren.
You said impossible.
Piç.
Guard your life, son. You are calling.
Keltoş pezevenk. Hadi artık. Öldük mü? Oyun mu kaybettik? Ne yaptık lan? Ha, yaşıyormuş. Aha. <clears throat> Kamera durmuyor herhalde. Kamera aha duruyormuş lan. Vay salak kamera yanma. Lan ne oldu? Buraya gireyim mi ki ya? Çömel lan. CTRL'ye basamıyorum. Burada pil gibi bir şey yok mu lan? Aha. İşte, aha pil. Oh be sonunda. Şöyle yanaşayım da. Riske girmek istemiyorum beyler, anladınız mı? Temiz iş yapacağız. <clears throat> Pil yok mu ya? Adamın kafa 365 derece dönmüş fırlamış yerinden. Şurada bir şey var. Allah'ım sana geliyor. Bu ne lan? Ha. Tamam bir sikim yok. Yürü. Kopuyoruz. Hadi. Lan onu avradını sikeyim senin orospu çocuğu. Vay ananı bacını ya. Bak buralara da giremiyorum abi korkudan. Kapat kapıyı. Dur israfı seni. Onlara. Asiktir. Eğer bize yakalarsak böyle oluruz ya. Bir canlanıyormuş. Sen kal lan, canlanma. Pezevenk evladı seni. Aç kapıyı. Ne yapacağım lan? Niye lan? Lan. Lan. Ne istiyor? Just the door needs a key card. Key card'ı nereden bulacağım lan?
Ben buraya girmem oğlum. Taşak mı geçiyor oğlum? Oraya giren delidir lan. Pil yok mu acı ya? Pil mi? Değilmiş. Ben not buldum. Vallahi ben okumam kardeşim. Zaman kaybı olur benim için. Çünkü okumayı bilmiyorum. <clears throat> Çık, çık şuradan. Aç şunu. Yine aynı yer. Geri zekalı. Aynı diyor. Niye iki kapı oraya? Senin götün mü sığmıyor? Götünü kesip de mi giriyorsun oraya? Çatallıyor musun? Ne yapıyorsun? Ben buraya girmeyi deneyeceğim. Zaten kilitliymiş. Bak arkadan tıs. Sikerim lan, ne oluyor? Lan o ses ne lan? Lan ne oluyor? Lan ciğerimi soldurmayın oğlum. Be gidin şuradan. Ama bak burada kapı var. Şurada bir şey parıldadı herhalde. Değilmiş ya. Pil sandım ben de yani. Burada ne var? Aha burada bir şey var. Not. Not. Hep not koyuyorum. Ulan amına koduklarım. İnsan bir pil koyar lan. 3 tane pille idare ediyorum ben. Aa, yok işte. Pil yok. Dedi, o siktir. Onu lan. Uy, ay amına kodum, sinir hastası var. Lan ne bok yapacağım lan? Bir pil bulamadım ya. Aha, bizim adamla bir şey oluyor. Amca atlama. Amca atlama. Git lan. Lan tamam atlamadı. Adam ol işte. Ya lan. Ananı sikeyim. O siktir. Ne ne lan? Adam tırlatmış şunun tipini sikeyim ben. Baka bak amına koyayım. Ne ya? Saksıya işediniz mi lan? Siz var ya, kesin saksıya işiyorsunuzdur ha. Ben nesin? Lan CTRL'ye basamıyorum. Ha. Of. Burada ne yapacağım? Kapıyı açacağım herhalde. Yine bir şey çıkmaz mı lan? Aha pil. Nasıl gireceğim ben oraya? Atlasana lan. Deli silahı. Ama buradan bir yerden geliyor. Gel hadi, alamadım. Buradan gelinmiyor herhalde. Başka bir yerden geliyor. Şöyle bakayım mı? Tamam, şurada bir şey var.
Hadi alacağım o pili. Gel pili pili. Tamam aldım. Adam boş tahtada ders öğretiyor. Yok böyle bir şey. Şunu alıyoruz herhalde. Burada bir şey var mı? Sadece bok gibi bir ekran var. Bir sikim yok. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz. Görüşürüz lan. Amına koduklarım. Kalk amına koyayım. 7/24 buradasın. Sıçıyorsunuz herhalde altında. Gidemiyorum. Ben de gideyim buradan. Ananı bacını sikeyim seni. Orospu çocuğu. Ödüm koptu lan. Amına kodumun evladı senin. Aileni sikeyim şerefsiz. Puh, orospu çocuğu ödüm koptu lan. Oh. Hay ananı sikeyim kaç. Ne yapacağım? Bir buradan kapıyı kapat lan. Sikerim ha. Yok böyle böyle korku oyunu. Siktim yavşağı herif. Kapat lan. Göl israfı. Ne yapacağım ben şimdi? 10 dakika video çekmiş. Şerefsiz. Aa tamam hatırladım. Şuraya gidiyoruz. Hatırladığıma göre yani. Plan başarılı beyler. <laughs> Kapat lan. İçeri girenin amına koy. Şuraya bakayım. Aha bir şey oldu. Lan. Lan indirme onu. Oh, senin gelmişini geçmişini sikeyim. Ne yapacağım ben? O ne lan? İn lan şuraya. O ne lan, ben orada diyorum. Bak kırıyor kapıyı. Vay orospu çocuğu. Babayım var oğlum, ne kırıyorsun sen, neyin nesisin ya? Biz de bu aşağı bu pezevenk attı Allah'ın belası. Tipini siktiğimin evladı. Lan. Oo, bir ara korktum lan. Ananı sikeyim. Git lan git şerefsiz, arkama bakma amın dedi. Git lan. Lan siktir oğlum buradan. Bir daha da gelme. Şuradan sıvışacağız beyler. Koş amına koyayım koş. Koş koş. Koş amına koyayım. Gelme amına koyayım seni.
Bir şey yok ya. Oo, bu arada korkudan sesim çıkmıyor. Ne yapacağız ki yalnız şimdi? Onu da açtım. Adam orayı mal gibi kapattı. Sağ olsun. Herhalde ben şurada tekerlekli bir sandalye var. Oraya gideceğiz. Bilmiyorum ama. Yani sanırım. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Allah belanı versin. Bugün biteceği tuttum. Bana korkudan sesimi de çıkartamıyorum, bu ne ya? Lan ne oluyor? Ben korkturacağım. Kop kop kop. Aha açılmış lan. Lan lan. Ah nah gelirsin buraya. Gir buradan, gir gir gir. Oh. Ne oluyor lan? Buradan gitmem lazım benim. Oradan çıkmaması lazım. Space bar on the bir şey karşılayayım. Ne oluyor lan?
Who's there?
Lan. Allah belanı versin. Oradaki ne lan? Çık şuradan. Şunu açamıyorum. Ne diyor? Yani turn 2 neydi lan? Turn yanımdaki herhalde. Yanımdaki iki gaz pompasını ve Mindbreaker ne lan? Mindbreaker jeneratör ne be? Hani gaz pompası anladın mı? Mindbreaker ne? Şuradan çıkmam gerekiyor. Aa açıldı. Kilitli lan, ben ne yapacağım? Bir tane kapı var da. Şu, aa tamam, bak şuna basıyormuş. Sonra herhalde diğerine gidiyoruz. Allah'ım ya. Ne yaşıyorum ya? Aç şunu ya. Kapat, Allah belanı versin. Aa bir şey kırıyor. Hayvan, hayır, aç, aç, geri zekalı, ne bekliyorsun? Gel lan yatağına. Tamam, güzelmiş ha. <clears throat> Yani şimdi bu çocuğa diyorsunuzdur ki bu biliyor ya, bu şerefsiz demeyin. Çünkü ben Whistleblower oynadığım için galiba hepsini biliyorum. Bunu bilmiyorum ama. Bir de şerefsiz inşallah yatağın altında bulmaz ya. Lan.
Git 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 git. Allah belanı versin. Buraya bakma. Git lan git git şerefsiz git git siktir git buradan git. Siye. Şimdi <clears throat> ne yapacağız ki? Acaba kırdığı odaya mı gireceğiz? Ben bir sıvışacağım yani. Filmin de yok hadi, ben ne yapacağım ya? An, ne yap? Aldım evladı sen. Koş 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 koş. Çık çık çık. Ne yapacağım lan? Ne yapacağım lan? Ne yapacağım lan? Ne yapacağım lan? Şuraya gireyim bari. Ne yapacağım lan? Oh, altıma sıçacağım lan. Oh. Aman sikeyim. Anladım lan. Ben ne tarafa bakıyorum? Kadına bok gibi oldum. Ha, tamam tamam. Git lan. Git. Git lan git lan git. Ah gitti mi? Gitti herhalde. Çık bir. Ah tamam gitmiş. Allah'ım ya. O neydi lan? Estağfirullah neydi be. Neyse arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Çok korktum yani. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Outlast'ı devam edeceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin. İleriki bölümlerde. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kapat. Amına kodum.